Akın batır mıdır lan bu?
Hangisi lan? Değildir.
Öyle kıyafetleri giyer.
Evet. Ana baba günü ha. Buna kalabalık. Sanki hiç şeyi almıyorum. Şöyle.
Marked a location.
Balkona girmiyoruz.
Çatıya al.
Ya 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 gerek yok abi.
Şey balkonu alamıyoruz değil mi?
Fena kasıyor biliyor musun? Abi silah sal. Donuyor ya. Çok donuyor, aşırı donuyor. Oyun geç tepki veriyor bak.
Help!
Bomba yok değil mi?
Oyun aşırı geç tepki veriyor kanka. O kadar çok kasıyor ki. Geri gidek ya gel. Lan.
Yok daha neler. Nereden vurdu beni amına?
Ben de bilmiyorum.
Location.
Bota bak.
Gel.
Gel kanki gel.
Help!
Hafız gel.
Basacaklar.
Gel.
Gel. Soldan gel.
Bir şöyle.
Soldan gel. Önümüzde adam var.
Burada ev var. Ev, ev dolu. Gel hadi gel.
Gel gel.
Şu an benim oyun bir şey değil mi? Allah'a emanet.
Ya dört numara. Biraz dayanın da geliyorum.
Vallahi bak o botu bile vuramadım yani.
Arka taraflara geçin isterseniz geliyorum.
Sen hesap et.
Bura boş gel.
Bir saniye.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu reis?
Hı. Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Burada kimse yok etrafımızda.
Biraz dayanın ge- ge- geliyorum. Dayanın geliyorum.
İyiyiz burada ya. Sıkıntı yok.
<laughs> Adam.
I got supplies.
Bekle. Gel.
Adam giriyor bu taraflara da. Ya bak ya nasıl kasıyor. Alalım şunu. Şuradan görür müyüz orayı?
Oh oh oh. Hadi be yanlış at.
Ama da yok bende anasını satayım. Gel kanki.
Muni var iki tane.
Lan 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 lan. Geri kaç biraz. Çok kötü oralar. Oradan bir tane kill çektim de.
Biri var lan burada.
Altta bir iki kişi vardı. Altta da sağ geliyor.
Kaçıyor biri bu tarafa. Bulamıyorum onu. Saklanıyor muhtemelen.
Yanlış yapmayalım. Beraber beraber.
Geliyorum, az kaldı.
Aa sen gelecektin değil mi lan?
yedi kişi var bizden beraber.
Saat oldu.
Ben geliyorum. Geliyorum.
Ha bak kaçtı gitti şerefsiz.
Nerede, neredesiniz şu an?
<clears throat> Biz iyiyiz şu an burada ya. Sanki adamlardan ses seda yok.
Arkada arkada.
Watch out!
E gel gidelim o tarafa ya.
Arkada.
Atlı geliyor.
Burada mı?
Sisler falan atılmış buraya.
Bekle bekle bekle.
Adamlar nerede pusuyor acaba?
Vallahi hiç ses etmiyorlar. Karşı dolu.
Ha, birisi uçuyor.
Abi nerede bunlar?
Help!
Ulan pusuyormuş.
Arkada var, arkada var.
Adam bu adam
Adam burada pusuyormuş sabahtan beri ya.
Help!
Bir baygın ama.
Ad- adam burada pusuyormuş sabahtan beri ya.
Camper. Camper.
Don't give up.
Camper. How are you camper?
Your teammates can still recall you.
Arabic camper, how are you? Sağlı sollu yatmışlar oraya ya. Nereye?
adamlar siz sesini aldınız mı? Demek ki saatlerdir pusuyorlarmış orada.
Yok onlar bayağıdır oradaydı ya. Sesleri yoktu. Gel.
Demek ki pusuyorlarmış. Adamlara bak ya.
Nereye atladın abi? O oraya mı gitti?
Beni biriniz kaldırabilir mi ya?
Sanki ben de şuraya atlıyorum. Sen oraya gitmeseydin keşke ya. Hafız.
Adamlar var. Bak konteynerin orada. O, o üç dört kişi.
Ee, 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 ben öldüm ki.
Sesim gelmiyor ki.
Yanlış yaptın.
Çok kötü atladım ya.
Yanlış indin ya.
Don't give up.
Çok kötü atladım.
Your teammates can still recall you.
Niye öyle oldu?
Evet, çok kötü oldu.
Benim farklı amacım vardı. Farklı planım vardı da. Bok gibi ortada kaldım amına koyayım.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Tam böyle uçun.
Araba var mı buralarda?
Maalesef.
Araba var.
No, arabaya gidiyorum. Vay vay, arabaya bile yetişmiyor.
Teleferik çalıştı ha. Teleferik, e, teleferiği birisini çalıştırdı.
Allah Allah.
Hmm.
Nereye gidelim?
Lan çık tepeye lan yap. Sen bir yaptın mı?
Teleferik. Aa, tele, sağımızdaki teleferik dolu. Ya.
Dedim ya teleferik geliyor diye.
Nerede abi adam? Çekti seni ha. Ya oho.
Seni başka yerden kaldıracağım. Dört numara.
Çok kötü oldu. İki kişiler bunlar, ne işi var burada ya?
Sıkıntı yok.
Fena eksi yedim biliyor musun?
Dedim ya teleferik geliyor diye.
Fena eksi yedim.
Of of.
Seni nereden kaldırayım? Şeyden kaldırayım. Princeton'dan taraf.
Sonlu. Ölme. Böyle atlanır mı?
Ulan a, para, paraşüt paraşüt olmadı mı? Paraşüt geliyor diye şey yaptım ama.
Basman lazım. Kafaya takmış.
Yo çıkmadı. Ekranda çıkmadı vallahi.
<clears throat> Tamam.
Çıkmaz çıkmaz hemen.
Kafaya takmış ölecek.
Buradan loot şey varsa kit.
Sen az burada can bas, can bas. Bence geri dönüp oradan kaldırırsın beni. Onu alan kapansın, onlar gider orada.
Tamam öyle yapayım olmaz. Tamam öyle yapayım olmaz.
Onu alan kapansın.
Tamam öyle yapayım olmaz.
Hmm.